Gençler merhaba, Eğitim Tokat T V'ye hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Hamdi Hoca. Bugün onuncu sınıfın giriş konusu olan sayma konusuna beraber bakacağız. Sayma konusunda kelimelerin nasıl kullanıldığı bizim için çok önemli. Veya V kelimesi bizim aslında olayı çözmemizi sağlayacak şeyler. Veya'yı gördüğümüz an aklımıza toplama gelecek. V'yi gördüğümüz an aklımıza çarpma gelecek arkadaşlar. Yani iki küme birbirinden ayrık durumdaysa veya iki kümenin belli bir bağlantısı varsa biz buna V diyoruz arkadaşlar. Yani A kesişim B boş küme değil ise V'yi yani çarpmayı kullanacağız. Ama A kesişim B birbirinden ayrık ise, boş küme ise V'yi kullanacağız arkadaşlar. Örnek verecek olursak arkadaşlar, örnek verecek olursak Ahmet, Ahmet iki pantolon veya üç tişört alacaktır dediğimiz zaman, alacaktır dediğimiz zaman hemen aklıma veya kelimesinin altını çiziyorum. Demek ki Ahmet iki veya üç, yani beş farklı durumda mı bu alışveriş yapacak? Ama Ahmet, Ahmet iki pantolon ve üç tişört alacaktır. Kaç farklı şekilde alır diye sorar ise iki ve üçten altı diyeceğiz. Yani P bir pantolonuyla T bir tişörtünü, P bir pantolonuyla T iki tişörtünü, P bir pantolonuyla T üç tişörtünü ve P iki pantolonuyla T bir tişörtünü, P iki pantolonuyla T bir tişört, T, T iki tişörtünü, P iki pantolonuyla T üç tişörtünü alarak tam altı farklı şekilde bu alışveriş yapabilir mi arkadaşlar? Diyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar eğer V veya kullanmazsa böyle durumlarda ne yapacağız? Yani mesela örneğimizde bir sınıfta on beş erkek, on bir kız öğrenci olsun. Ben rastgele bir başkan seçimini, başkan seçimini kaç farklı şekilde yapabilirim diye sorduğu an arkadaşlar herhangi bir şey demedi ama burada veya durumunun olduğunu anlıyorum. Çünkü bana kız ve erkek diye ayırmadı. Fakat başka bir örnekte yine on beş kişilik on beş erkeğin olduğu, on bir kızın olduğu bir sınıftan bir erkek ve bir kız kaç farklı şekilde seçilir dersem, ha demek ki ben on beş erkek ve on bir kız diyerek düşüneceğim arkadaşlar. yüz altmış beş diyeceğim. Peki hocam siz bu şekilde hızlı bir şekilde nasıl çarpıyorsunuz? Yeri gelmişken bununla pratiğini öğreteyim size arkadaşlar. Çok matematikçe değil ama çok güzel pratiktir arkadaşlar. Toplamları, yukarıdaki sayının toplamları on yapmıyorsa baştakini başa, sondakini sona, toplamlarını ortaya yazdığınız an buradan da bulabilirsiniz. Hızlı bir on bir çarpma kuralıdır. Özellikle coğrafyacılar bunu yüz on bire çarpmada kullanırlar arkadaşlar. Yani ben on beş ile yüz on biri çarpmak yerine biri başa, beşi sona iki defa toplayıp ortaya yazdığım zaman kullanabilirim arkadaşlar. Gençler bunlardan bir örnek daha yapacak olursam, mesela lokantaya gittiniz. Lokantada üç yemek, iki tatlı ve dört içecekten, içecekten birer tane seçecekseniz V bağlacını, gerçi burada kullandık ama bu arada kullanmadık. Fakat biz ifadeden anlıyoruz ki V durumu var. üç tat yemekten birini, iki tatlıdan birini, dört içecekten birini seçerek arkadaşlar altı kere dört yirmi dört durumunu oluşturabiliriz. Fakat bazı örneklere dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle soruyu ezberleyemeyiz. Mesela şöyle bir şey desem. Desem ki Hamdi, Hamdi dolaptan beş pantolon virgül üç gömlekten birini ve üç ayakkabı iki bottan birini giyecektir. Kaç farklı şekilde giyilebilir? Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğim şey şu. Ne? Ben direkt hocam klasik sorular deyip beş çarpı üç çarpı üç çarpı iki dediğim an yanlış yaptım. Neden? Bu üç ayakkabı ve iki bottan yalnız birini giyecek değil mi arkadaşlar? Dikkat ediyorum bakın beş pantolon üç gömlek. Tamam, bunlarda bir sorunum yok. Ya pantolon ya gömlek giyecek. Fakat buradaki üç ayakkabıyı ve iki botu aynı anda giyemeyeceğine göre ben bunu buradan sileceğim. üç artı ikiden beş durum diyeceğim. Yani benim durumum aslında yetmiş beş farklı şekilde mi giyinebiliyor Hamdi diyeceğim arkadaşlar. Gençler bir de bu, bu sorularımızın yol soruları var. Yani A'dan B'ye mesela dört farklı yol. B'den C'ye üç farklı yolumuz olsun. Örnek birimize diyoruz ki A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidebilir?
Hocam belli ki dört A'dan B'ye ve üç B'den C'ye on iki farklı yoldan gidebilir. Başka bir soru olaraksa gençler, A'dan C'ye kaç farklı yoldan kaç farklı yoldan gidip dönebilir dersek. Ha hocam o zaman dört farklı yoldan A'dan B'ye gittim. üç farklı yoldan B'den C'ye gittim. Dönüşte bu sefer dönüşe geçtim. B'den C'ye üç farklı yoldan gittim. A'dan B'ye dört farklı yoldan gittim. dört kere üç on iki, on iki çarpı on iki yüz kırk dört yol dedim. Fakat fakat gençler burasına dikkat ediyoruz. Bu iki örneğim çok önemli. A'dan C'ye gidişte kullanılan yolları, bakın bu yolların altını çizeceğim, bir sonraki örnekte anlayacaksınız durumu. Kullanmadan kaç farklı şekilde gidip gelebilir? Kaç farklı şekilde gidip gelebilir dersem, hocam ben A'dan B'ye dört farklı yoldan gittim. B'den C'ye üç farklı yoldan gittim. Fakat dönüş istikametine geçtiğim zaman mesela B'de bu yolu kullanmıştım. Mesela dönüş istikametinden C'den B'ye artık bana iki yol kaldı. B'den A'ya geçerken de mesela bu yolu kullanmıştım. Artık B'den A'ya benim dönüş içinde üç yolum mu kaldı arkadaşlar? on iki çarpı altı yetmiş iki farklı yoldan gidebilirim. Bu güzel bir sorudur. Çok sık sorulur. Ama bunun bir tizi daha var. Ama soru baktığınız zaman birebir aynısı gibi. A'dan C'ye gidişte kullanılan yolu, bakın yolları demiyorum, yolu diyorum. Kullanmadan kaç farklı şekilde gidip dönebilir derse yukarıdaki soruyla aynı soru değil arkadaşlar. Neden? Bana sorduğu şey artık sorduğu şey tamam hocam A'dan B'ye dört, B'den C'ye üç çarpı on iki, on ikiye dönüş ama yoldan bir tanesini kaybediyor. Bakın on iki ile gidiyor. Nasıl on iki oldu hocam? dört çarpı üç. Dönüşte de dört çarpı üç var ama kullandığı yolun bir tanesini kullanmadığına göre kaç yolum kalıyor hocam benim? Artık dört çarpı üçten on iki değil, bir yolumu kullanmadığım için benim cevabım yüz otuz iki oluyor arkadaşlar. Gençler, ÖSYM'nin çok sorduğu bir noktaya daha gelelim. Mesela elimizde altı mektup, dört farklı posta kutusu olsun. Adam bana derse ki kaç farklı şekilde yerleştirir? Hiçbir şart koşmamış.
Ben birinci kutuya da altı tane atabilirim, ikinci kutuya da altı tane atabilirim, üçüncü kutuya da altı tane atabilirim, dördüncü kutuya da altı tane atabilirim. Ama bana derse ki her kutuya, her kutuya, her kutuya en az bir tane derse atılacak şekilde, o zaman ben birinci kutuya altı farklı şekilde attığım an bir tanesi orada kaldığı için ikinci kutuya beş tane atabilirim. Bir tane de ikinci kutuda kaldığına göre üçüncü kutuya dört farklı şekilde atabilirim. Bir tanesi de burada kaldığına göre üçüncü kutuya, dördüncü kutuya üç tane atabilirim. Hemen hızlı çarparım. altı kere beş, otuz, otuz çarpı dört, yüz yirmi çarpı üç, üç yüz altmış farklı şekilde koyabilirim arkadaşlar. Bu da önemli. ÖSYM ısrarla soruyor bunu da. Gençler, ÖSYM bir de basamak sorularını bize soruyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Mesela A kümesi sıfır, bir, iki, üç ve dört elemanlarından oluşuyor. Bana üç basamaklı, üç basamaklı soru birde diyor ki kaç sayı yazılabilir? Yazılabilir. Hocam hemen ben kutucuklarımı oluşturuyorum. Birler, onlar, yüzler basamağı diye. Hocam en öndeki yüzler basamağımda sıfır olamayacağı için elimdeki beş elemandan sıfır hariç dördünü kullanabiliyorum. Onlar basamağına beşini de kullanabiliyorum. Birler basamağına beşini de kullanabiliyorum. Yani cevabım dört çarpı beş çarpı beşten yirmi beş çarpı dört yüz farklı şekilde yazabiliyorum. Fakat bana diyor ki, bakın bu çok önemli, rakamları farklı. Rakamlar farklı dediği an ben bir rakamı bir defa kullanabiliyorum diyor. Yine geldim. Hocam en başa sıfırı kullanamadığım için dört tane yazabildim. Bunlardan mesela ikiyi kullandığımı düşünelim. Geriye kaç tane kaldı arkadaşlar? Artık beş tane değil, dört tane kaldı. Hocam buradan da dördü kullandım. Geriye kaç tane kaldı? üç tane kaldı. O zaman ben dört çarpı dört çarpı üç yani on altı çarpı üçten kırk sekiz farklı durum oluşturabiliyorum diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben biraz daha değiştirebilirim. Mesela diyebilirim ki kaç farklı tek sayı yazabilirim diyebilirim. Yine üç basamaklı olduğunu düşünerek hareket ediyorum. Tek dediği an benim tek olmam için birler basamağımın ya bir ya da üç mü olması lazım? Artık birler basamağım için benim iki durum var. Bunlardan ikisinden birini kullanacağım. Hocam başa sıfırı getiremediğim için de dört durumum var. Rakamları farklı demediğine göre bana ben o zaman beş elemanı da rahatça kullanabiliyorum hocam. Yani dört çarpı beş çarpı ikiden beş çarpı iki on, kırk. Hocam devam ediyorum. Bana diyor ki kaç farklı, hatta biraz daha zorlaştıralım. Rakamları farklı diyelim baştan. Rakamları farklı. Kaç çift sayı yazılabilir? Şimdi hocam burada biraz işin rengi değişiyor. Neden? Sıfırı sona koyuyorum veya dediğim için hemen artıyı atıyorum yanına. Sıfırı koymuyorum. Yani sıfırı buraya koydum. Yani bir durum burada oluştu. Bana rakamları farklı dediğine göre ben sıfırı kullandığıma göre artık kaç durumum var? dört durumum var. Hocam bir tanesini daha kullandım. Kaç durumum kaldı? üç. Yani dört çarpı üç çarpı birden on iki durumum oluştu. Fakat buraya geliyorum. Çift dediği için iki veya dördü kullanıyorum. İki farklı durumum var. Bir tanesini burada kullandım. Bakın buradakilerden mesela, mesela ikiyi kullandım. Artık benim için dört eleman mı var? Ama başa sıfır gelemeyeceği için arkadaşlar ben buraya yine üç mü yazıyorum? Evet hocam üç yazdık. Hocam sıfır hariç mesela sıfır gitsin fark etmez. Benim için yine kaç durum kalmış oldu? Buraya sıfır gelebiliyor. üç durum olmuş oldu. üç çarpı üç çarpı ikiden yani dokuz çarpı ikiden on sekiz. Toplamda ben otuz farklı durum mu oluşturabiliyorum arkadaşlar? Bu soruların biraz daha değişik formatları var. Şimdi onlara bakalım. Gençler şimdi bir de bu soru formatlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Neler? Mesela adam diyor ki bana dört yüzden küçük kaç farklı sayı yazılabilir? Ha, anlıyorum ki ben benim bu üç basamaklı sayım, üç basamaklı demiştik. üç basamaklı sayım dört yüzden küçük olacak. Ne olabilir? Mesela üç yüz doksan dokuz olabilir. dört yüz dahi olamaz. O zaman ben dördü başa kullanma şansım yok. Hocam dört elemanı sildim en baş için. O zaman eline dört elemanım mı kaldı? sıfır, bir, iki, üç. Ama hocam sıfır da başa gelemeyeceğine göre üç durumu mu var? Ha hocam ben artık onlar basamağına geldiğim an istediğim rakamımı kullanabiliyorum. Yani beş durumum var. Bana rakamları farklı demedi. Yine beş durumum var. üç çarpı beş çarpı beşten yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. Aynı soruyu dört yüzden küçük rakamları farklı deseydi ne yapardım arkadaşlar? Bakın yine en başa üç farklı durumu koyardım. Neden? dördü alamıyorum. sıfırı da alamıyorum. Rakamları farklı için bir elemanı kullandığıma göre artık beş elemanım yok. dört elemanım. Bir elemanı daha kullandığıma göre artık dört elemanım yok. üç elemanım var deyip dört çarpı üç çarpı üçten yani on iki çarpı üçten otuz altı durumum var derim.